Orijinden geçen bir teğet doğrusu verilmiş. Şimdi bir fonksiyonumuz var. E, orijinden geçen bir teğet var. Şimdi bir A apsisli noktada teğet böyle A Y F A, bir de böyle sıfıra sıfırdan geçiyor, tamam mı? Şimdi bu doğrunun eğimi nedir? Şu teğet doğrusunun eğimi y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir. Neye eşit olacak? Tabii ki doğrunun eğimi o noktadaki türev de aynı zamanda f türev a'ya. Bak soru bir anda böyle güzel bir hale büründü. F A bölü A, f türev A. Ne kadar sade bir bilgi kullanılmış değil mi? F A bölü f türev A yapınca da neye eşit oldu? A'ya eşit oldu zaten benden istediği ifade. İşte bu şekilde iki noktası bilinen doğrunun eğimi yardımıyla yapmış oluyoruz. D şıkkı geldi. Fonksiyonların grafiklerini çizerken tabii ki köklerini biliyorsak köklerinden yararlanırız ama soruya dikkat edersen bak kökleriyle alakalı bir durum yok. Zaten çarpanların ayrılmaz sıkıntısı da var. O zaman ne işime yarayabilir? Türev ekstremum noktalarda bir kontrol ederiz. O noktalar ne işimize yarıyor diye. Yerel max, yerel min noktası nerede? Y eksenin, e, x eksenin üstünde mi, altında mı? Yapalım bak. on iki x kare artı on iki x eksi yetmiş iki eşittir sıfır diyorum. E, on iki parantezinde x kare artı x eksi altı eşittir sıfır. on iki parantezinde x artı üç çarpı x eksi iki eşittir sıfır. Ekstremum apsislerinden biri eksi üç geldi. Diğeri de iki. Bakalım o zaman. Bir kökümüz eksi üç, bir kökümüz iki, artı eksi artı yerel max eksi üç, yerel min de iki. Şimdi f eksi üçte ne oluyor onu görelim. F eksi üç yazdığımız zaman yerine eksi yüz sekiz artı e, otuz altı çarpı altı iki yüz on altı eksi yetmiş iki çarpı e, artı üçten iki yüz on altı artı bir, yani pozitif bir sayı geldi f eksi üç. F ikiye bakalım. F ikide de durum nedir onu görelim. Evet, sekiz kere dört otuz iki artı dört kere altı yirmi dört eksi yetmiş iki çarpı iki yüz kırk dört artı bir negatif sayı geldi. O zaman buna uygun grafik hangisi oldu? E şıkkı. Ekstremum noktalarından birinin ordinatı pozitif, diğeri negatif geldi. İlk bakışta şöyle değişik görünüyor ama aslında mutlak değerlerde bir sıfırdan büyük bir de sıfırdan küçük durumunu incelemek lazım. Doğal olarak burada hemen şunu söyleriz. X büyüktür sıfır için fx sadeleşir, x üzeri dört artı bir olur. X küçüktür sıfır için eksi x diye çıkar mutlaktan, bir de sadeleştiğinde eksi x üzeri dört artı bir olur. X üzeri dört böyle bir grafiktir. Bir birim yukarı aldığımız zaman böyle olur. Parabole benzer bir grafiktir. Bu sefer eksi x üzeri dört artı bir de yine böyle içi boş olacak çünkü sıfır verirsek payda sıfır olur, tanımsız olur. Böyle bir fonksiyon. Artan bir fonksiyon r eksi sıfırda tanımlı ve artan r eksi sıfır hariç türevli bir fonksiyon geldi. Bu fonksiyon dolayısıyla hemen bakalım f türev a, f türev b birbirine eşitse a artı b sıfırdır.
Cidden bak görelim. Bir burada e, daima artan bir fonksiyon olduğu için iki tane türev birbirine eşit olduğu zaman bir şurada böyle bir eksi noktada bir de böyle aynı bunun artı işaretlisinde türev eşit olur. Örnek f türev bire dikkat et şimdi. Neye eşit? Ee, bunun türevini aldığın zaman dört x küp yani dört. F türev eksi bire eşit ne, ne, ne deriz? O da dört. Gördüğün gibi zıt işaretli. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Zıt işaretlerde türev aynı geliyor. E, f türev a ve f türev b toplamları sıfıra eşitse a büyüktür b'dir. Bir kere burada şuna dikkat edeceğiz. Fonksiyonun türevinin sıfıra eşit olduğu yer var mı? Yok. Çünkü fonksiyon daima artan, dolayısıyla bu zaten gitti. Türevin sıfır olduğu yer yok. Sıfır noktasında da tanımsız olduğu için doğal olarak onu da pas geçmiş oluyoruz. F A büyüktür F B ise evet artan fonksiyon tabii ki neydi tanımı? X değerleri arttıkça y değerleri de artar. F türev A ve F türev B sıfırdan büyükse e, hayır böyle olmak zorunda değil. Fonksiyonun zaten dikkat et çizdiğim bütün teğetleri zaten x ekseniyle dar açı yapıyor. O yüzden negatif veya pozitif nokta fark etmeksizin türevin işareti daima pozitif geliyor. Doğal olarak doğru cevabımız iki tane oldu C şıkkı. Teğetlerin eğimleri aynı zamanda o noktadaki doğruların eğimleri de doğal olarak e, türevleriydi. Hem türev hem doğrunun eğimi aynı şey doğal olarak. F türev eksi dört x ekseniyle pozitif yönde kırk beş derecelik açı yapıyor. Eğim bir. Sonra f türev eksi iki x eksenine paralel eğim sıfır ve f türev bir kırk beş derece ama sola yatık, dolayısıyla eksi bir olacak. bir bölü eksi birden eksi bir oldu B şıkkı.